Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli Antalyalılar, Kepezliler, bugün akşam bu mübarek ayda, bu mübarek akşamda sizlerle birlikte bir iftar sofrasında buluşmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum. Biz bugün Antalya'ya bir siyasi miting için geldik. Mitingimizi yaptık, siyasetimizi yaptık. İftar sofrası siyaset yapılacak bir alan değildir. Burada iki önemli hususu hatırlatıp bir dilekte bulunup bir de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Önce teşekkürden başlayayım. 6 Şubat tarihinde büyük bir deprem yaşandı. Biraz önce saygıdeğer hocamızın yaptığı iftar duasında da andığı gibi orada 50 binin üzerinde canımızı kaybettik. Bir anda birkaç dakika önce, bir gün önce sizin bizim gibi normal hayatını süren insanlar bir kuru ekmeğe, bir bardak suya, bir tas sıcak çorbaya hasret hale geldiler. Bu noktada bütün Türkiye oraya yardım için koştu. Hangi siyasi partiden olursa olsun deprem bölgesine yardımda bulunan bütün yerel yöneticilere teşekkür ediyorum. Ben Hatay'ın Defne ilçesinin Harbiye mahallesinde Uğur Mumcu meydanına depremin 3. günü akşamı vardığımda orada Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bir seyyar mutfağını, fırınını, önce 3000 kişiye sonra 5000 kişiye sıcak yemek verme imkanına sahip olan büyük bir seyyar mutfağını gördük. Yine orada 1000 kişilik bir çadır kent oluşturuldu ve Hatay'ın yardımına ilk koşan ve orada aynı burada yediğimiz iftar yemeği gibi son derece güzel sıcak yemeği tüm Antalyalılar adına oradaki depremzedelere ulaştırdılar. Ben Muhittin Böcek Başkanıma, onun şahsında hem belediye meclis üyelerine hem belediyenin kıymetli emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum. O gün Büyükşehir Belediyesi'nin o imkanları depremzedeler için seferber edilmişti. Bugün de mübarek Ramazan'da bir iftar sofrasında Bizim gibi imkanı olup da misafir olanlar için ya da iftar sofrasında kendi sofrasını kurmaya imkanı olmayanlar için hep beraber oturup iftarımızı yapabildiğimiz bugünkü ziyafet için, iftar yemeği için Sayın Muhittin Böcek'e ve Antalya Belediyesi'ne, onları bu imkanı yaratan vergileriyle ve verdikleri oylarla kendilerinin bu hizmetleri yapmasını sağlayan tüm Antalyalılara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Burada hatırlamamız gereken bir şey de Ramazan sadece aç kalmak, su içmemek değil. O midenin orucu ama dilin orucu var, kulağın orucu var, zihnin orucu var. Dilin orucu kötü söz söylememek, kulağın orucu kem sözleri duymamak, dedikoduyu dinlememek, kulak asmamak, zihnin orucu da geleceğe yönelik olarak en müsbet duygularla iyi şeyler hayal etmektir. Bugün Antalya'nın geleceği için iyi şeyler hayal edenlerin, memleketin yarınları için hayırlı işler hayal edenlerin, hayırlı emellere niyet edenlerin muvaffak olmasını temenni ediyoruz. Bir diğer temennimiz de mübarek Ramazan ayının İslam coğrafyasına, ülkemize ve bütün dünyaya barış getirmesi. Barıştan ve savaştan bahsederken Filistin'i unutmak olmaz. Aylar öncesinde Hamas'ın yaptığı saldırılara mukabele etme niyetiyle İsrail'in giriştiği saldırılar neredeyse 3 ayı doldurdu. 32 binin üzerinde can, on binlerce çocuk ve kadın hayatını kaybetti. Ramazan vesilesiyle bir kez daha dünyadaki siyasi akrabalarımızdan mektupla talep ettiğimiz, yüz yüze konferanslarda ifade ettiğimiz bir talebi bu kez de Ramazan vesilesiyle talep ediyoruz. Filistin'de kalıcı bir ateşkes, kalıcı bir barış diliyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 3. Genel Başkanımız rahmetli Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'la kurmuş olduğu ilişki, onun Filistin davasına bakışı, Filistin'deki barışı savunan ve yine rahmetle andığımız Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başkanı Yaser Arafat'ın Filistin'in ilk ve doğal lideri Yaser Arafat'ın davasını Sayın Bülent Ecevit'in sahiplendiği gibi bir kez daha sahipleniyoruz. 1967 sınırlarında Doğu Kudüs'ün başkent olduğu bağımsız bir Filistin'in İsrail'le barış içinde yaşayacağı yarınlar için hem Birleşmiş Milletleri hem de Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetip bu tezleri ısrarla savunması gerekenleri bir kez daha bu talepten, bu haklı talepten, bu haklı davadan haberdar ediyoruz. Son sözüm, Filistin'de barış istenecekse Filistin'le yapılan dayanışmayı göstermek, İsrail'le yapılan ticareti durdurmakla olur. İsrail'le bugün birilerinin evlatları, akrabaları, yandaşları düzenli ticaret yapmaktadır. İftar sofrasının ruhuna uygun olarak daha sert ve siyasete varacak bir eleştiri yapmamakla birlikte İsrail'le kimin çocuğu, kimin evladı, kimin akrabası, kimin yandaşı ticaret yapıyorsa Filistinli çocuklara patlayıcı olarak gidecek gübreleri kim taşıyorsa, İsrail'in ticaretini kim ayakta tutuyorsa Filistin'e ihanet ediyordur. Bu konuyu bir kez daha tüm kamuoyunun dikkatlerine sunuyorum. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. Bundan sonra bu memleketimize açlık, yoksulluğu ortadan kaldıracak ve bundan sonra kimsenin çocuğunun yatağa aç girmemesini sağlayacakların hükümet etmesini ümit ederiz. Bundan sonra deprem felaketleri, sel felaketleri yaşamamayı, Mehmetçiğimizin sınır boyunda görev yapan kahraman Mehmetçiğimizin ayağına taş değmemesini temenni ederiz. Bir kez daha Antalya'nın çok kıymetli insanlarına sevgiler, saygılar sunuyorum. Bana eşlik eden milletvekillerim, parti meclis üyelerim, MYK üyelerim ve belediye başkanlarım ve adaylarımla birlikte hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımıza ve